Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu videoda efendim sizlerle Hot Wheels Premium Team Transport e, otuz sekiz numarası altmış beş model Ford Galaxie ve Ford C sekiz yüz kamyon inceleyeceğiz efendim. Hepinize iyi seyirler. Selamlar efendim. Yine ben <laughs> Sadık Mert Küçük Kuzucu. Şu anda elimde gördüğünüz ürün e, altmış beş model Ford Galaxie, yani şu araç, ve Ford C sekiz yüz, yani şu araç. E, Team Transport serisinin otuz sekiz numarası. Şu anda işte aralığın sonunda yılbaşına doğru gidiyoruz. E, bu ürün zannediyorum bir üç dört ay önce e, dükkana gelen ve sattığımız, artık bitirdiğimiz model. Bu da benim kendi koleksiyonum için ayırdığım e, bir adet ürün. Şu anda e, dükkanda satış yok ama işte sizin için videosunu çekeceğim. Şu Hot Wheels Premium ve e, kartonette Hot Wheels Car Culture Team Transport yazılarını görüyorsunuz. F L F elli altı serisinden de e, şu var. Bu ürünle beraber bu ürünün içinde Nissan e, Silvia da vardı. E, hani biliyorsunuz üçlü set olarak satılıyordu. İşte Nissan Silvia, Ford ve Mercedes vardı. Sarı bir Mercedes. Şu anda açmadığım bir tek sarı Mercedes kaldı herhalde. Neyse. O dönem e, bence o serinin içindeki en değerli ürün buydu. Sebebi şöyle: Nissan Silvia'nın içinden Nissan Silvia çıkıyordu ve altındaki kamyon Hot Wheels'ın kendi lisanslı aracıydı. Sırf adı Nissan diye çok güzel aldınız. Amenna. Mercedes vardı. Mercedes güzel bir arabaydı ama altındaki araba yine Hot Wheels'ın kendi lisanslı aracıydı. Mercedes de hatırı için alındı. Ford Classic bu ne ya falan dedi <laughs> bazı müşteriler. Ama dediğim gibi en değerlisi buydu. Çünkü bu arabanın her iki, yani bu setin her iki aracı da Ford'un kendi lisanslı aracı. Diğerleri gibi e, kamyon fantazi bir araç değil. Direkt hani şu Ford'un kendi kullandığı bir kamyon. O yüzden benim için bu model daha önemliydi o setin içinde. Ha, Hot Wheels'ların hepsinin <laughs> tabii gönlümüzde yeri ayrı. Özellikle premiumlarının öyle ama e, daha az popüler olan diyeyim. Hani hiçbiri kalmadı, hepsi bitti sonuçta ama daha az popüler olan buydu. Eğer bu modele sahipseniz bence çok şanslısınız. Artık çok konuşmayalım. Şöyle bir kartonetinden bahsedeyim. Aracın işte e, çekici tarafı ve e, işte Ford Galaxie altmış beş model. Hemen yine Team Transport'ların tasarımından alışık olduğumuz üzere önünde duruyor. Arkası heh, şöyle işte burada da bahsettiğim modeller var. Şu anda e, bunu da açınca açmadığım tek model Mercedes kalacak. Bu setin içinden çıkan. Bir fun fact, <laughs> bir e, küçük hoş bir bilgi daha vereyim.
Ford'un şurada bir bandrolü var gördüğünüz gibi. Hani hologramlı bilmem ne. Ee, bir eğer model arabanın üzerinde bu bandrolü varsa bu bandrolü şuradaki e, barkodu, Q R'ı okuttuğunuz zaman sizi bir internet sitesine yönlendirecek. O sitede Ford size dijital bir hediye verebiliyor. Mesela daha önceden açtığım bir Mustang'de bir e, güzel bir wallpaper falan vermişti. İşte buraya kaydınızı yapıyorsunuz. Zannediyorum eğer Amerika'da falansanız, e, Türkiye'de de işliyor mu bilmiyorum. Amerika'da falansanız bir e, değişik fiziksel hediyeler de çıkabiliyor. Bir kıyafet gibi, bir şapka gibi, ne bileyim bir model araba gibi. Türkiye'de olduğunu zannetmiyorum bu özelliğin ama ya hoş bir detay. Elinizdeki modellere dikkat edin. Ford'un lisanslı ürünü ise, Ford bandrolü varsa şunu bir okutun. Bir zarar gelmez. Daha önceden dediğim gibi Mini G T açtığımda şeyde vardı. Ha, bu bandrolü Hot Wheels'ın regularlarında göremezsiniz. Çünkü onlar ee, ya evet Ford'un lisansıyla üretilse de Ford'un onayladığı, evet bu bir Ford standardında bir arabadır dediği modeller değil regularlar. Ama premiumlarda vardır. Üzerinde Ford bandrolü varsa lütfen dikkat edin. Daha fazla da uzatmıyorum lafı. Şuradan artık şeyi açayım. Hanımlar beyler. Bu ve bunun gibi içerikler için aşağıdan da şık şık diye <laughs> çıktığı üzere kanala abone olmayı ihmal etmiyorsunuz efendim. Dükkana gelin. Yani kanala abone olun, işte ne bileyim yorumlarla katkıda bulunun. Ee, takip edin, beğenin. Instagram özellikle çok önemli. Instagram hesabımı takip edin. Dükkanla ilgili güncel stok ve kampanyalardan en hızlı Instagram üzerinden haberdar olursunuz. Onun dışında Ankara'da yaşayan ya da yolu Ankara'ya düşen şanslı kişilerdenseniz eğer dükkana her zaman beklerim. Buyurun gelin, oturalım, sohbet edelim, tanışalım. Çay içelim. <laughs> Şu anda müşterilerimize sunabildiğimiz yegane <laughs> şey ee, ne denir? Avantaj mı denir? İkram. Çay ve hoş sohbet. Evet. Malı açtım. <laughs> Mal bu. Şuradan evet, güzel bir mal. Güzel bir ürün. Güzel bir model çıkartıyorum. Şunu da çektim. Evet, standıyla beraber gayet şık. Ford araçlar. Ne yapalım? Önce kamyonla başlayalım. Ee, bu gördüğünüz efendim Ford C sekiz yüz kamyon, çekici, taşıyıcı, araç taşıyıcı.
Aracın ön tarafında yine e, cam değil farlar tabi, boya. Ama kocaman da bir <laughs> windshield, kocaman da bir cam var. Yukarıda kornaları görüyorsunuz. Aşağıda işte aracın ızgarası, şu turuncu şeyler herhalde sinyal değildir de artık şeydir onlar. Sis farı falandır herhalde. Tampon tam bir metre. Araç bayağı ağır bu arada. Model gerçekten ağır. Hani artık kafasından <laughs> mıdır nedir? O e, Shell logolu Porsche'yi açmıştım. Onun da kamyonu aşağı yukarı buna benzer bir kamyon zaten. E, o bu kadar ağır gelmemişti elime açıkçası. Bu aracın önü bayağı ağır. Neyse, dikiz aynasını görüyorsunuz. Şurada kocaman Ford yazısı. Yan tarafta yine bir Ford logosu sol tarafında. Lastikler tabii e, kauçuk. Hot Wheels Premium'ların hayran olduğum lastikleri. Goodyear logosu, Hooker Headers logosunu görüyorsunuz. Şuradaki logo neymiş? Odaklarsa canım telefonum. Hurst. Hurst yazıyor herhalde. Evet. Lastiği de geçtikten sonra şurada bir logo daha var. Hmm, onu okuyamadım. Ford, Ford. Ford, Ford. <laughs> Aracın yukarıdaki tabla oynuyor. Aracı böyle tutmak <laughs> istemezsiniz tabii ama <laughs> şöyle duruyor araba. Böyle durması ne işe yarayacak bilmiyorum. O arabaya bakarken şey yaparız. Ha, böyle duruyor işte araba. Arka taraf e, stoplar kırmızı kırmızı boya. E, yine plakada Ford ve plakanın yanında yine Ford <laughs> logosunu görüyorsunuz. Yes, gayet de güzel. Sağ yanı yine sol yanıyla simetrik aracın. İşte sinyal lambaları, Ford yazıları, logolar. Burada yine bir logo. Hooker Headers, Goodyear. Böyle. Şu içine bakmaya çalışsam o küçücük camlardan ne kadar görebiliriz bilmiyorum ama şöyle bir bakalım. Koltuklar heh, görüldü herhalde biraz. Görebildiyseniz. Şurada direksiyona gölge düşüyor ama direksiyonu da görebiliyor musunuz? Çünkü sağ camdan gösteremeyeceğim. Sağ cam çok küçük. Önden gösterebildiğim kadar. Şöyle de modeli göstereyim. Tabanı Ford C sekiz yüz ne yazıyor? F Y T on beş. Ee, Made in Thailand. İşte e, Perçin zaten söylemeye gerek yok Hot Wheels'larda. iki bin on sekiz lisanslı. Uh, lastikler yine dediğim gibi kauçuk, jantlar parlak parlak gayet güzel. Şöyle şu testi de yapıyoruz. Eh, fırıl fırıl döndü yine. <laughs> O test de ne işe yarıyorsa. <laughs> Neyse. E, üst tabla dediğim gibi tahterevalli gibi oynuyor. O acaba çıkartıp ters de takabiliyor muyuz? Öyle bir özelliği var mı? Bakayım şöyle. Ya da bunu böyle ters takmanın bir avantaj sağlayacak mı? Şöyle koyduğum zaman nerede? Böyle koymak gerekir.
Bu da tersi. Bilmiyorum bu şekilde kullanmak, ee, şey mi? Bu şekilde kullanılsın diye mi yapıldı bu detay ama sonuçta yapabildim ve yaptım. <laughs> Neyse gelelim e, altmış beş model Ford Galaxie'ye. Önden görünüşü aracın bayağı ağır. Ya ikisi de bayağı ağır. Herhalde şimdiye kadar aldığım en e, ağır premium modeller olabilirler. Ford Galaxie farlar mavi mavi boyanmış gördüğünüz üzere efendim. Ee, ön tarafta başka bir detay yok. Bir işte sinyal olsun, bir sis farı olsun, bir şey yok. Ön işte motor kapağı, kaput dört yüz yirmi yedi C L yazıyor. Şurada aa, küçük küçük logolar var burada. Çok küçükler, okuyamadım. Ekranda okuyabilirsiniz. Ne hala. <coughs> Elhamdülillah. Aracın sol yanı lastiklerdeki Goodyear logosunu görüyorsunuz. dört yüz yirmi yedi C L yazıyor yine. O küçük logolar. Hooker Headers, işte Ford aracın, e, kamyonun üzerindeki logoların aynıları var yine. Şurada yalnız değişik bir şey yazıyor. Bakalım neymiş. Yok benim kesin yani tam bu kadar küçük yazıyı okuyamayınca da göz doktoruna gitmem lazım denmez ama eskiden okurdum sanki ya. Hooker Headers, Goodyear, işte efendime söyleyeyim. Arka taraf gördüğünüz gibi yine öndeki logolar yine burada da var. Burada farlar ya da işte arkada far olmaz. Stoplar, plakası, logosu bilmem nesi. Aracın sağ yanı yine sol yanıyla simetrik. Aynı şeyler. Lastikler testi yapıyorum. Evet, testi geçti. Ya lastikler dolu dolu. Yani dolu dolu. Kalın kalın. Güzel. Mesela Greenlight'ın lastikleri, evet onlar da kalın kalın, dolu dolu oluyor ama Greenlight'ın lastikleri bu kadar e, nasıl diyeyim, jantla bütünleşmiş gibi durmuyor. Hot Wheels bayağı hani direkt jantın üstünü kaplamış gibi duruyor. Yani Greenlight'ın lastikleri daha profesyonel görünsün, daha şey olsun diye. Gerçekten de hani e, lastiğin içinde hava varmış gibi kabarık duruyor. Bu sanki jantın üstüne bir siyah bant geçirilmiş gibi duruyor. Ama işte hangisini tercih edersiniz bilmem. İkisi de hoşuma gidiyor. Ama Hot Wheels'ın lastikler daha bir şıkır şıkır, hızlı, güzel gidiyor. Aracın ön tarafı.
Şöyle içeriye, heh, e, sağ ve sol tarafta cam yok. İçeriği görebilir miyiz bilmiyorum. Bakayım. İşte görüldüğü kadarıyla. Ha, aracın sağ tarafında koltuk da yok. Sadece solda direksiyon önünde var koltuk. Sadece sürücü koltuğu var. Hiçbir e, co-pilot ya da ne bileyim işte arkada yolcu koltuğu yok arabada. Onun dışında ne diyebilirim sizin için? Alt taraf yine metal, ağır, perçin. Zaten söylemeye gerek yok. Ee, işte altmış beş Ford Galaxie yazısını görüyorsunuz. Made in Thailand. Aa, bayağı ağır araba. Yani. Şöyle ikisini birlikte koyunca da sergilemek için gayet şık, gayet güzel bir model oluyor. Araba şöyle düşmese ön tarafa doğru. Acaba ters koysam nasıl olur? Böyle de şeye değdi. Ee, şuradaki takoz heh, tuttu. Evet. Demek ki ince davranmak lazım. <laughs> Aracı tuttu takoz. Öyle sergilemek için gayet şık, gayet güzel bir model. Böyle durunca duruyor mu? Öyle tabii ki durmaz. Çok fazla şey var, eğim var. Böyle de arkaya <laughs> dayandı. Acaba şunu çıkarınca içine sığıyor mu? Onu da bir deneyelim. Hazır açmışken. Böyle de sığıyor. Yanlardan değmiyor şeye. Böyle de sığdı. Hani bunun sebebi acep şey olabilir mi? Bunu buraya koyunca işte alt üst olmaz. Çok saçma oldu. Şöyle koysak. Her şeyi deniyorum şu an sizin için. <laughs> Ha, şunlar çıkıyor mu acaba? Hani şeyin arkasında bir fonksiyon yok ama. Evet, çıkmıyor. Zorlamanın bir anlamı yok. Bu arkadaşı böyle kabul ediyoruz efendim. Bence de zaten çok e, güzel. Hani sadece acaba yapılabilir miyi görmek için denedim ama hayır. Bu arabanın e, normal duruş şekli bu. Ford Galaxie ve Ford C sekiz yüz. Evet. Ne zamandır dokunmak istediğim bir modeli daha <laughs> ele geçirdiğim için, ambalajından çıkardığım için mutluyum. Sizlere göstereceğim diye bana da bahane oluyor. Model budur hanımlar beyler. Ford Galaxie altmış beş model Ford Galaxie ve Ford C sekiz yüz e, kutu açılışı incelemesini izlediniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, takip etmeyi, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Instagram çok önemli. Instagram kanalımı mutlaka takip edin. Dükkanla ilgili, stoklarla, kampanyalarla ilgili en güncel haberleri en hızlı Instagram üzerinden alırsınız. Onun dışında dükkana her zaman beklerim. Buyurun gelin, oturalım, çay içelim, sohbet edelim, alışveriş edelim. Velhasılı kelam, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Bay bay.